Merhabalar, Sosyal Akademi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Ö A B T Sosyal Bilgiler Felsefe Dersi soru çözümü yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Ayrıca videomuzu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Şimdi e, sorularımızın tamamını Milli Eğitim Bakanlığı ders kitapları sayesinde hazırladık. O yüzden biraz daha bilgiye dayalı soruların çözümünü yapacağız. Daha sonraki denemelerimizde sınava kadar e, yorum sorularında çözümünü yapacağız. Birinci sorumuzun çözümüyle başlayabiliriz. Aşağıda verilenlerden hangisi despotizm hakkında yanlış bir ifadedir? Egemenliğin tek bir kişiye ait olduğu ve yönetimin hükümdarın arzu ve kaprislerine göre yürütüldüğü hükümet şekli despotizm olarak adlandırılmaktadır. Despotiz olan, despot olan yönetimlere baktığımız zaman hakim olduğu toplumlarda mutlak eşitlik söz konusudur. Bu doğru bir ifadedir. Çünkü despot tüm ülkeyi yönetirken herkesi eşit statüde düşünür. Yani birisinin birisine üstünlüğü yoktur. O yüzden hükümdarın nezdinde hepsi aynı derecede değersiz varlıklardır. Aynı zamanda yönetimde despotu, yani yöneten kişiyi de, değerlendirilebilecek ve onu frenleyebilecek tek kuvvet olarak dini bir anlayışın varlığından söz edilebilir. Yani herhangi bir din e, despotu frenleyebilecek bir unsur olarak karşımıza e, çıkmakta. Diğer hiçbir unsur despotu e, frenleyecek unsurlar arasında yer almamaktadır. Hukuksal olarak devlet kudreti üzerinde ciddi sınırlamalar olabilir ifadesi yanlış bir ifadedir. Eğer hukukun varlığını kabul etmiş olsaydı bu despot zaten despot olmaktan çıkardı. Bu daha çok işte demokratik toplumlara özgü bir yönetim anlayışı olarak değerlendirilebilirdi. Despot kafasına göre yönettiği için hukuksal olayların varlığını kabul etmez. Coğrafyadan ya da dinden bağımsız olarak hemen hemen her toplumda uygulanmıştır ifadesi de doğru bir ifadedir. Çünkü e, despotlar coğrafyaya göre değil, e, kişilerin zevk ve arzularına göre, isteklerine göre, kaprislerine göre ortaya çıkmış bir yönetim anlayışı olduğu için coğrafyadan bağımsızdır. Demokrasi gibi işte Batı ülkelerinden veyahut da Yunan medeniyetinden etkilenerek ortaya çıkmış bir kavram veyahut da bir yönetim anlayışı değildir. İkinci soruda bize her filozof kendi felsefi görüş, tutum ve bakış açısına göre felsefe tanımı yapmıştır. Terim anlamı olarak felsefe kavramının karşılığı aşağıdakilerden hangisidir? Felsefe e, kavramının terim anlamı olarak karşımıza çıkan tanımlaması bilgelik sevgisidir ve daha önceki yıllarda çıkmış bir sorudur. Ben bunu yine çıkacağını düşünüyorum. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır.
Üçüncü soruda bize doğa yasalarının, insanların koydukları yasaların ve nihayet aklın yasalarının hep aynı evrensel aklın bir parçası olduğunu öne süren felsefi görüş aşağıdakilerden hangisidir? Burada tüm yasaların ve e, insanların koydukları yasasının e, evrensel bir aklın yasası olduğunu öne süren e, düşünce Stoacılık olarak değerlendirilen Stoa felsefesi doğrultusunda ortaya çıkmış bir anlayıştır. E, Stoa okulu olarak da bilinir. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkıdır. Yukarıdaki paragraf incelendiğinde filozof ile ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yanlıştır? Wittgenstein'in belirttiği filozof hiçbir düşünce coğrafyasının vatandaşı olamaz. Çünkü filozof sürekli yeni soruların ve yanıtların arayışı içerisindedir. Elbette öncekilerin felsefe adına ortaya koyduğu düşünceleri inceler. Fakat filozof kendi yanıtının peşindedir. Her soru yeni bir yanıta, her yanıt da yeni bir soruya kapı açar. Bu anlamda filozof sürekli arayış içerisindedir diye bahsedilmiş paragrafta. Diyor ki düşünceleri ile evrensel insanlardır. Evet, coğrafyanın vatandaşı olmadığı için evrensel bir nitelik taşırlar. Kümülatif bilgi sayesinde bilgiye ulaşırlar. Önceki filozoflardan etkilenmişlerdir ama o bilgiye yığılarak veyahut da yeni bir bilgiyi ortaya çıkarma sürecinde değil, var olan bilgiyi genişleterek ortaya çıkarmışlardır. Sorulardan çok cevaplar önemlidir anlayışı yanlış bir ifadedir. Çünkü felsefi düşüncede sorular çok önemlidir. Cevapları aramaya yönelik soruların sorulması daha ön plana çıkmaktadır. Doğru bilgiyi aramak filozofun ilk görevidir. Bu da filozof adına yapılması gereken ilk e, gerçek bir anlayıştır. Yani doğru bilginin kaynağını araştıran kişiye biz zaten filozof diyoruz. Filozof için düşünme eylemi bilginin anahtarıdır. O yüzden bilgiye ulaşmanın en önemli yolu düşünme olarak değerlendirilebilir. Geçelim bir başka soruya. İslam filozoflarından Elkindi'ye göre felsefe beşeri güç miktarınca eşyanın hakikatini bilmek içindir. Felsefe teriminin İslam dünyasındaki karşılığı olarak kullanılan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Buna bir yıldız atalım, bu da çıkabilir. E, felsefi e, ter, teriminin İslam dünyasındaki karşılığı hikmet olarak adlandırılmaktadır. E, bilgelik sevgisi hikmet olarak değerlendirilebilir ve sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır. Auguste Comte'a göre araştırmaları neticesinde insanlığın en ilkel halinden en mükemmel haline doğru ilerleyişi üç hal kanunu ile açıklamıştır. Bunlar teolojik, metafizik ve pozitivist aşamalardan meydana gelmektedir. Aşağıdakilerden hangisi teolojik aşamada meydana gelen gelişmelerden biri değildir? Şimdi bu dönemde insanlık çocukluk dönemindedir. Yani ilk dönemde yer aldığı için teolojik dönem çocukluk dönemi olarak değerlendirilir. Fenomenlere dini bir izah getirilmiştir. Etrafındaki olaylar bu şekilde açıklanmaya çalışılmıştır. Bu da doğru bir ifadedir. Yani gördüğü şeylere bir ateş görüyor, bunu Tanrı'ya bağlıyor vesaire.
Ee, insanlar toplumsal ve doğayla ilgili olguları bir takım soyut güçlerle açıklamıştır ifadesi metafizik dönemde gerçekleştirilen bir e, aşamadır, bir bilgidir. Aynı zamanda bu da e, metafizik dönemin özelliklerinden birisidir. Yani soyut düşünmeyi gerektirir metafizik dönem. Aynı zamanda insanlar olayları hep aşkın bir kaynaktan, aşkın bir kaynak dediği ilahi bir kaynaktan baktığı için bu da teolojik dönemin e, özellikleri arasında yer alır. Aynı zamanda insanın usundan çok imgelemenin e, sesini dinlemesi yine teolojik dönemle bağdaşlaştırılabilir ve sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Filozof yalnızca düşünmez, düşünceleri üzerine de düşünür. Bu eylem düşünmeyi düşünmedir. Düşüncenin kendi üzerine yönelmesi öze, dönü, öze dönük bir eylemdir. Bu durumda felsefeye e, düşünce hakkında düşünce denebilir e, diye açıklama yapılmış. Yukarıda hakkında felsefi düşüncenin hangi özelliğinden bahsedilmektedir? Yukarıdaki bilgilere baktığımız zaman felsefi düşüncenin düşünme üzerine düşünme olduğundan bahsedilmiştir ve bu da felsefi düşüncenin refleksif olduğunun bir göstergesidir. Yani düşünme üzerine düşünmeyi esas alır. Kötülük yapan insan en fazla kendine zarar verir. Hiç kimse bilerek kendine zarar vermez. Kendine zarar vermek bilgisizlikten doğan bir kötülüktür. Demek ki hiç kimse bilerek kötülük yapmaz. Yukarıdaki paragraf incelendiğinde felsefi düşüncenin hangi aşaması kullanılmaktadır? Bakın burada diyor ki ilk önce bir e, önerme meydana getirmiş. Diyor ki kötülük yapan insan en çok kendisine zarar verir. Ee, eğer kötülük yaparsa bunu da bilgisizliğinden dolayı yapmıştır. Bu da dayanak olarak bilgisizliğini gösterdiği için argümantasyon yöntemini kullandığının bir göstergesidir ve sorumuzun doğru cevabı E şıkkıdır. Aşağıdakilerden hangisi felsefe sorusunun özelliklerinden biri değildir diye sorduk. Günlük ihtiyaçları karşılamaya yöneliktir. Bu bilimsel bilginin bir özelliğiydi. Bilimsel e, bilgiye yönelik sorulması gereken bir sorudur. Günlük ihtiyaçları karşılamak bilimsel bilginin bir özelliğidir. Felsefi e, sorusunun bir özelliği veyahut da felsefi bilginin bir özelliği değildir. Refleks, e, refleksif düşünme ürünüdür. Bu yani düşünme üzerine düşünmedir. Yanıtı düşünce ve dilden e, geçer. Bu da doğru bir ifadedir. İdeal olanı anlamaya yöneliktir ve dil ile ortaya konulması bakımından yine felsefe sorusunun özellikleri arasında yer almaktadır. Varoluşu için başka bir şeye gereksinim duymayan, bütün değişimlerin ve gelişimlerin temelinde duran, onları taşıyan ama kendisi değişmez olan şeydir. Burada yukarıda hakkında bilgiler verilen kavram hangisidir diye sorulmuş. Bu kavrama baktığımız zaman kendisi değişmeyen ama Varoluşu için başka bir şeye gereksinim duymayan, yani Tanrı'nın bizim görüşümüze göre Allah'ın varlığından bahseden nedir? Töz olarak değerlendirebiliriz ve burada da sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Yani ilk neden, ilk kaynak töz olarak değerlendirilebilir. Her türlü bilgiden şüphe duymak suretiyle yanılgılardan kurtulup sağlam bir temele ulaşmayı ve bu temele dayanarak doğru bilgilerin oluşmasını amaçlayan Kartezyen felsefe akımı ile tanınan felsefeci aşağıdakilerden hangisidir? Kartezyen felsefesi deyince aklımıza gelecek ilk düşünür Descartes'tir ve Descartes sorumuzun doğru cevabıdır. Ütopyalar ideali isteyenle tam tersi durumu öngören anlatılar olarak zamanla ikiye ayrılmıştır. Ters ütopya, korku ütopyası veya istenmeyen ütopya olarak da adlandırılır. Aşağıdakilerden hangisi ikinci tip e, ütopyalar arasında yer almaktadır diye sorduk. Şimdi birinci tip ütopyalara baktığımız zaman El Medinetul Fazla istenilen bir ütopyadır. Yine e, Thomas More'un ütopyası istenilen bir e, ve gerçekleşmesi yönünde e, arzulanan bir şeydir. Güneş Ülkesi yine istenilen bir ütopyadır. Ama bin dokuz yüz seksen dört George Orwell tarafından yazılan düz ütopik, yani ikinci tip e, ütopya tarafından yazılan bir eserdir. O yüzden sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Yeni Atlantis yine birinci tip ütopyalar arasında yer almaktadır. Bacon tarafından yazılan bir eserdir. Ne olduğun gerçek, gerçeğiyle yüzleş. Çünkü seni değiştirecek olan şey odur sözüyle Hegel felsefesine karşı çıkan gerçekçilik görüşünün karşısına öznel gerçekçilik görüşünü ortaya çıkaran ve gerçek olanın varoluş olduğunu söyleyen filozof aşağıdakilerden hangisidir? Burada söze baktığımız zaman ne olduğun gerçeğiyle yüzleş çünkü seni değiştirecek olan şey odur sözü Soren Kierkegaard'a ait bir sözdür. Aynı zamanda burada öznel gerçekçilik görüşünü ortaya çıkaran ve e, gerçek olanın varoluş olduğunu söyleyen, yani varoluşçu bir felsefeci olan Soren Kierkegaard'tır ve sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. İnsanın söz ve eylemlerinin oluşturduğu ürünün ve yapıların e, anlamına yönelik yorumlama sorusunu, sorunu felsefi sorunlardan hangisinin kapsamında yer almaktadır? Şimdi burada e, söz ve eylemlerinin oluşturduğu ürün ve yapılan, e, yapıların anlamına yönelik yorumlama sorunu hermenötik olarak adlandırılır. Yani yorumlama sorunu olarak karşımıza çıkmaktadır. Yorumlama sorunu hermenötik kavramıyla ifade edilir ve sorumuzun doğru cevabı E şıkkıdır.
Resmi işlerde hasta ve yaşlılara öncelik tanınması gerekir ifadesi felsefi bilginin doğruluğu açısından hangi felsefi ölçüt kapsamında yer almaktadır? Bakın burada bir bilgi var. Bilgiye baktığımız zaman ne ifade ediyor? Resmi işlerde hasta ve yaşlılara öncelik tanınması gerekir. Yani herkes tarafından üzerinde uzlaşıldığı, yani tümel uzlaşım yapılan bir felsefi ölçüt kapsamında değerlendirilebilir. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. Tümel uzlaşım herkesin üzerinde anlaşmış olduğu gerçeklerdir diye düşünebiliriz. on altıncı soruda bize doğruluğu kanıtlanmış objektif ve somut olaylara olgu denir. Olguların varlığı deneylerle kanıtlanmıştır. Olgular herkes tarafından kabul edilmiştir. Olgulara dayanan bilgi doğru bilgi olduğunu savunan felsefi akım aşağıdakilerden hangisidir? Olgu dediğimiz zaman, pozitivizm dediğimiz zaman aklımıza gelecek ilk isim kimdi? Auguste Comte'tu ve sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Olgu felsefesi olarak da bilinir ve bir başka sorumuzun e, soru çözümüne geçelim. on yedinci soruda bize aşağıda verilen düşünürlerden hangisi evrensel ahlak yasasının varlığının reddeden düşünürlerden biri değildir? Şimdi evrensel ahlak yasasını reddeden düşünürlere baktığımız zaman Thomas Hobbes yer almaktadır, materyalisttir. E, Proudhon yine e, materyalist bir anlayışla reddeder. Nietzsche hiç e, olarak görüyor. Yani evrensel ahlakın var olduğunu savunmuyor. E, Jean-Paul Sartre de yine evrensel ahlak yasasının var olduğunu savunmayan e, düşünürlerdendir. Ama Henri Bergson e, biraz daha mistik bir felsefe anlayışı doğrultusunda e, evrensel ahlak yasasının var olduğunu savunan düşünürler arasında yer almaktadır ve sorumuzun doğru cevabı E şıkkıdır. on sekizinci soruda bize insanın eylemde bulunurken bütünüyle özgür olduğunu, kendi kaderini kendi seçimleriyle belirlediğini savunan, insan kaderini kendisinin yarattığını söyleyen felsefi düşünce aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi burada insanın kendi kaderini kendisinin belirlediği anlayışı indeterminizm ilkesiyle değerlendirilebilir ve sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Burada fatalizmle karıştırmayın. Fatalizm kaderciliktir. Yani burada da bir kaderden bahsediyor ama burada Tanrı tarafından konulmuş bir kaderden bahsederse eğer fatalizm olur. Yani insanın kaderini değiştirememesi fatalizmdir ama kaderini kendisinin var ettiği indeterminizmdir ve sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır.
Evet, on dokuzuncu soruda bize yukarıda verilen metin incelendiğinde Tanrı'nın varlığına ilişkin hangi görüş ön plana çıkmaktadır? Ee, Hristiyan mı yoksa bağımsız bir düşünce? Şurayı okuyamıyorum kayıt ekranı olduğu için. Sorduğumda gördüm ki daha çok öğrendikçe ve daha çok düşündükçe bu soruya cevap vermeye daha az e, hazır oluyorum. Sonunda şu sonuca vardım. Bu gruptan sonuncusu dışında e, hiçbirinin ne ürünü ne de mensubuyum. Bu gruplara mensup insanların çoğunun üzerinde uzlaştığı tek bir şey vardı ve ben o şeyden onlardan ayrılıyordum. Hepsi de kesin bir gnosisi elde ettiklerinden ve varoluş sorusunu çözdüklerinden çok emindiler. Bense böyle bir bilgiye sahip olmadığımdan ve varoluş sorusunu çözümlediğimden, çözemediğimden neredeyse eminim. Ayrıca bu sorunun çözülemez olduğuna güçlü bir inancım var diyor. Bakın varoluş sorusu, yani varoluş kavramını çözemediğinden ve bu sorunun çözülemeyeceğinden bahseden e, anlayışa biz agnostizm adı veriyoruz ve sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. yirminci soruda bize insan özünü kendi yaratır. Nasıl mı? Şöyle, dünyaya atılarak, orada acı çekerek, savaşarak yavaş yavaş kendini belirler. Bu belirleme yolu hiç kapanmaz, her zaman açıktır. Yukarıda verilen metin incelendiğinde hangi felsefi düşünce hakkında bilgi vermektedir? İnsanın özünün kendisini yarattığını, yani varoluşun özden önce geldiğini savunan anlayış nedir? Egzistansiyalizm olarak değerlendirilen varoluşçuluk felsefesidir ve Jean-Paul Sartre, Soren Kierkegaard gibi isimler varoluşçuluk felsefesiyle ön plana çıkan isimlerdir ve sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır. Burada e, soru çözüm videomuzun sonuna geldik. Lütfen videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayalım. E, felsefe sorusu yazmak gerçekten çok zor arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olmuştur. E, bilgi ağırlıklı oldu. Bir sonraki soru çözümümüzde daha çok yoruma dayalı sorular çözeceğim. E, şimdilik hoşça kalın diyorum.